Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Hemen bakalım. Tek bir kartla bakacağım. Ee, evet, bilinçaltında olan e, ve size söyleyemediği bazı duygu ve düşünceleri şimdi onu konuşturarak öğreneceğiz. Aramak istiyorum ama korkuyorum dedi. Ee, bu aralar çekingen davrandığı bir dönemde diyebiliriz. Ee, yani sizi daha fazla aramak, daha fazla mesaj yazmak istiyor ama bunun için korktuğunu söyledi. E, aranızda daha tam böyle bir oturmuş bir ilişki olmadığını görüyorum. Bu sebepten dolayı da daha tam birbirinizi tanıyamıyorsunuz ve karşıdan nasıl bir tepki alacağınızı ya da nasıl bir tepkiyle karşılaşacağınızı ya da vereceğinizi bilemiyor diyebilirim. E, bu sebepten dolayı da böyle bir ruh hali, böyle bir sözle karşı karşıya kaldığınızı da söyleyebilirim.